Sosyal medya hayatımıza girdi gireli birçok hastalıktan haberdar olduk. Aslında şöyle söylemek lazım. Sosyal medya yüzünden hepimiz hasta olduk. Birçoğumuz farkında bile değiliz. Göz bozukluğu gibi fiziksel rahatsızlıklardan söz etmiyorum. Mevzu psikolojik sorunlar. En meşhuru nomofobi, yani telefonsuz kalma korkusu. İnternetsiz yaşayamam, şarjım biterse hayattan koparım cümleleriyle ortaya çıkan hastalıktan bahsediyorum. Bu hastalığa yakalanmayanımız çok azdır. Hepimize geçmiş olsun. Bir diğeri de FOMO, gündemi kaçırma korkusu. Hani o sosyal medya hesaplarını sürekli yeniliyoruz ya, bir fotoğraf daha görebilmek ya da bir tweet daha okuyabilmek için, hani sabah kalkınca ilk onu görebilmek adına başucumuza koyuyoruz ya, işte bunlar da FOMO belirtisi. Bu belirtileri göstermeyenler de çok az. Onları pamuklara sarmalı. Nesli tükenme tehlikesi baş göstermekte. Sosyal medya ile ortaya çıkan bir diğer hastalık da tako, tarzanca konuşma. Bunu ben uydurdum tabii. Birilerinin mesajlarını beğenmiyor da like'lıyorsanız, direkt mesaj göndermiyor da DM'den yürüyorsanız, takipçi sayısını artırmak için çabalamıyor da takipçi kasıyorsanız, sahte kelimesine fake demekte ısrar ediyorsanız, mesajımı en beğenilenler arasına koyar mısınız demek uzun geliyor da bir favınızı alırım diyorsanız, gülmek ya da kahkaha atmak varken lol yazıp sesli güldüm diyorsanız siz de tako hastalığına yakalandınız demektir. Türkçesi varken uyduruk kelimelerle konuşmaya devam ettikçe bu hastalık artacak ve dilimiz yok olacak. Biz de yok olacağız. Geç kalmadan tedaviye başlayalım. Nerede olursa olsun Türkçe konuşalım. Dilimiz kimliğimizdir. Onu doğru kullanmak hepimizin görevi.